Se'ele sâilun bi'azâbin vâqi' lil kâfirîne leyse lehu dâfi' minallahi zil me'âric. MEARİC suresi Mekke'de nazil olan bu sure kırk dört ayetten ibarettir. Adını üçüncü ayetteki El-Ma'aric kelimesinden alan bu sure, merciğin çoğulu olup yükselme, dereceleme anlamına da gelir. Yani yüksek, dereceli anlamına gelen bu sure nerede inmiştir? Mekke'de. Birisi yükselme derecelerinin sahibi olan Allah katından inkarcılara gelecek olan ve hiç kimsenin savmayacağı azabı istedi. Burada kıyameti ve ahiret azabını alaya alıp, kıyameti ve ahiret azabını alaya alıp, Hazreti Peygamber'den bir an önce onu getirmesini isteyen Nadir bin Haris ve Ebu Cehil gibi müşriklerden bahsedilmektedir. Demek ki Allahu Teala'nın huzuru ilahiyede soracağı sorulardan ve vereceğimiz hesabı dalgaya almak nedir? Bir insanı yoldan çıkarmaya götür, Allah korusun. Dinden çıkarır mı? Çıkarır. Bir insan Kur'an'ı, ahireti, imanı, nikahı bu tür şeylerle ne olmaz? Şaka olmaz, dalga olmaz. Şakayla bu işlerin muhabbeti dahi olmaz. Rabbim muhafaza eylesin. Te'rucul melâiketu ve'r-ruhu ileyhi fî yevmin kâne miqdâruhu hamsîne elfe sene. Melekler ve ruh yani Cebrail aleyhisselam oraya miktarı dünya senesiyle elli bin yıl olan bir günde yükselip çıkar. Ayetteki günün manası için nedir? Daha geniş yerler vardır. Dünya senesiyle elli bin yıl olarak bir günü, ahiretin bir günü ne yapmıştır? Hesaplamıştır. Fasbir sabran cemile. Resulüm şimdi sen güzelce sabret. Bir Müslümanın da görevi nedir? Sabırdır. Bir Müslümanın temel görevi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh demiş, o İslam dinine girmişse artık en temel şey de nedir? Sabırla imtihan olur. Rabbim kimseyi ağır yükle imtihan eylemesin inşallah.
İnnehum yaravnehu ba'ida ve nerahu gariba. Doğrusu onlar o azabı ihtimalden uzak görüyorlar. Yani onlar Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin işaret ettiği, gösterdiği bu azabı, bu imtihanı veya bu işin sonunu ne yapıyorlar? Dalgaya alıyorlar. Bir insan bir günahın ahiretteki bedelini bile bile inadına işlerse bu bunu dalgaya almış mıdır, almamış mıdır? Şimdi biz evde çocuğumuza, torunumuza otur oğlum, otur kızım dediğin zaman karşında inadına güler, inadına hoplar, inadına zıplarsa ne dersen? Sen beni dalgaya mı alıyorsun? Tamam, Allah-u Teala da bunlar diyor bu işi dalgaya mı alıyorlar? Allah-u Teala'nın azabını Rabbim muhafaza eylesin. Biz ise onu, yani o günü çok yakın görmekteyiz. يَوْمَ تَكُونُ السَّمَاءُ كَالْمُهْلِ وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِينِ وَلَا يَسْأَلُ حَمِيمٌ حَمِيمًا. O gün gökyüzü erimiş maden gibi olur. Gökyüzü erimiş madene benzer. Dağlar da atılmış yüne döner. Gökyüzü erimiş madene döner. Dağlar neye döner? Atılmış yüne döner. Yani o gördüğün o şahşahlı dağlar, o yıkılmaz dediğin dağlar, o aşılmaz dediğin dağlar yün gibi, pamuk gibi ne yapar? Savrulur. Neyin karşısında? Kıyamet koptuğu zaman, o sallantı olduğu zaman, o emir geldiği zaman artık yeryüzünde hiçbir şey kalmaz. Her şey pamuk gibi ne yapar? Sağa sola savrulur. Rabbim o günün o şiddetinden cümle İslam alemi muhafaza eylesin. Dost dostu o zaman ne yapmaz? Sormaz. Hani biz dost dediğimiz, biz arkadaş dediğimiz, ayrılmayız dediğimiz insanlar diyor birbirlerini ne yapmazlar artık o gün sormazlar. O gün ananın kızından, babanın oğlundan, kardeşin kardeşinden, dostun dosttan kaçtığı gün. E madem ki o gün onlar birbirinden kaçacaksa, oğlum dediğimiz, kızım dediğimiz, eşim dediğimiz, anamız dediğimiz, evladımız dediğimiz insanlar, komşumuz dediğimiz insanlar bizden kaçacaksa, onların yüzünden onları kırmamak uğruna günaha girmenin bir anlamı yok. Mesela adam ne diyor? Ya işte ben normalde alkol kullanmam ama arkadaşımın hatırı var. Onun hatırı için özel gününde kafayı çekerim. İşte ben normalde oyun oynamam ama işte arkadaş ortamı, ben arkadaş yanlısıyım, kıramam.
Gibi kelimeler ne yapıyor? Bizi kandırıp günaha götürüyor. Rabbim muhafaza eylesin cümle günahlardan. Yubassarunahum yeveddul mücrimu lev yeftedi min azabi yevmiizin bibenih ve sahibetihi ve ahih ve fasiletihi alleti tu'vih ve men fil ardı cemi'an thumme yuncih kella inneha laza nezza'ten lişşeva ted'u men edbera ve tevella. Birbirlerine gösterilirler fakat herkes kendi derdindedir. Arkadaşlar, dostlar diyor birbirlerine gösterilirler ama kimse kimseyi ilgilemez, bağlamaz. Herkesin derdi kendinedir. Günahkar kimse ister ki o günün azabından kurtuluş için oğullarını, karısını, kardeşini, kendisini koruyup barındıran tüm ailesini ve yeryüzünde kim varsa hepsini fidye olarak versin de tek kendini kurtarsın. Allahu Teala diyor ki o gün öyle bir şiddetli ki bir adam oğlunu, kızını gözünden sakınıyor değil mi? Aman onlara bir şey gelmesin, aman onlara bir şey olmasın, aman onlar aç kalmasın, aman onlar yokluk çekmesin, aman onlar incinmesin, aman onlar kimsenin emrinin altına girmesin dediğimiz ve bir anda bir ufak ateşlense o gece uyumadığımız evlatlarımızı ne diyoruz? Fidye olarak verelim de yeter ki yakayı kurtaralım. Rabbim muhafaza eyler inşallah cümlemizi. Fakat ne mümkün? Bilinmeli ki cehennem alevlenen bir ateştir. Derileri kavurup soyar. Derileri diye manalandıran şeva esasen kafa derisi demektir. Vücudun baş, el, ayak gibi uç uzuvlarında manası adına da gelir. Yüz çevirip geri dönen, servet toplayıp yıgan kimseyi kendine çağırır. Gerçekten insan pek hırslı ve sabırsız yaratılmıştır. Ted'u men edbera ve tevella ve cema'a fe'ev'a innel insane hulika halu'a izâ messehu şerru cezu'a. İzâ messehu şerru cezu'a. Kendisine fenalık dokunduğunda sızlanır, feryat eder. O insan kendisine bir fenalık dokunduğu zaman ne yapar? Sızlanır, o gün feryat eder ama feryadının da bir manası ne olmaz? Olmaz.
Ve izâ messehul hayru menu'a. Ona kim ona imkan verildiğinde ise pinti kesilir. Kendisine bir sıkıntı değdiği zaman kıyameti koparır. Ama kendisinden başkasına sıkıntı olduğu zaman o zaman da pinti kesilir diyor. O zaman da kimseye bir şey olmaz. Nasıl ki mesela bir sınava gireceğiz. Eğer bize bir torpil yapılırsa ne diyoruz? Allah'ın takdiri ilahi hikmeti. Demiyoruz torpille biz bunu hallettik diye. Ama o torpil bize zarar getirirse, bizim işimize bir engel koyarsa ne diyoruz? Böyle işin Allah belasını versin. Aynı şey. Bakın bize geldiyse, bizim işimizi gördüyse çok güzel iş. Bizim işimizi görmediyse hakaret ne yapıyoruz? Zirveye çıkıyor. İşte Allahu Teala da kullar öyledir diyor. Kendisine fayda geldiği zaman iyi, kendisine zarar geldiği zaman onlar kötüler. İllel musallin ellezînehum alâ salâtihim dâimûn. Ancak şunlar öyle değildir. Namazını sağlam kılanlar. Namazını sağlam kılacak. Ki onlar namazlarında devamlıdırlar. İhmal göstermezler. Yani namaz kılarken tamamen ne için kılarlar? Allah rızası için kılarlar. وَالَّذ۪ينَ ف۪ي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. Mallarında isteyene, isteyemediği için mahrum kalmışa belli bir hak tanırlar. Yani birisi bunlara el açsın diye beklemezler. Malını alır, Allah rızası için istemeyen, isteyemeyen garip, fakir, yoksul bulur, ne yapar? Onlara verir. Rabbim cümlemizin malını Allah yolunda harcamaya nasip eylesin. وَالَّذ۪ينَ يُصَدِّقُونَ بِيَوْمِ الدِّينِ وَالَّذ۪ينَ هُمْ مِنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ. İnne azâbe rabbihim gayru me'mûn. Ceza ve hesap gününün doğruluğuna inananlar, Rablerinin azabından korkanlar ki Rablerinin azabına karşı emin olunamaz. Kimse ben o gün hesap görmeyeceğim, hesaptan kurtulacağım ya da benim o gün işim garanti, Benim bugün işim sağlam. Ya ben bak bu kadar yıl ne diyoruz? Ya ben bu kadar hatim indirdim, benim işim tamam. İşte ben bunu yaptım, benim işim tamam. Benim hiç kazaya namazım yok, benim işim tamam. Ben şöyle yaptım, benim işim tamam. Ahirette hiçbir şahsın işi tamam değil. Ne diyor o gün? Boynuzluyla boynuzsuz hayvanın birbirinden alacağı o günde Rabbim cümle İslam alemin yardımcısı olsun. İşten de bizlerin de yardımcısı olsun inşallah. Rabbim cümlemizin evlatlarını, ailesini, yuvasını, beldesini, şehrini, cümle İslam alem topraklarını İslam'a göre yaşamaya nasip eylesin. Rabbim cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.